sənə paralar var paralar var heç yana qatmırsan bu ağlayırsan gənə yox ağlamıram ağlamıram olsun nə nöy gəlməyə dinlə bağışda bağışda bilmədin görürsən ağla bax yox yeyəsən nə kimi yeyəcəksən dillər sənin sözü ayt iç sən ağlayırsan gənə yox ağlamıram toyusdum Azaz azşaklari. Proje tria şaklari nedir? Neden onu nedir? Diğer. Diğer hangi? Diğer hangi? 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 Sen alım. ne alım alım. Başım alım alım. Başım alım Ne? Başım alım Ne? Başım alım alım. Başım alım alım. Başım alım alım. Ne? alım Ağzını Sen bir dağılıyorsun. Sen bir, bir